Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ayakkabıları temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz diye sormayın. Bununla temizleyeceğiz. Hadi başlıyoruz o zaman. Başlayalım mı? Tamam, başlayalım diyorsunuz ve ben de anladım. Temizliyoruz. Çok eğlenceli bir iş. Böyle bir şeyiniz varsa siz de temizleyin. Çok güzel. Utandım arkadaşlar, utandım, çok utandım. Hocam bunun utanacak ne var? Herhalde bir takipçim sesi. Efendim? Takipçim cevap verir misin? Doğru ya, benim takipçim yok. Daha Instagram'a fotoğraf bile atamıyorum. Kullanmam yasak. Altına bakın. Ama şurası pis. Tamam. Tamam. Diğerinin altına gel. İyi, iğrenç. Şimdi bunu da onun bunun altı gibi mavi. İki dakikada burası nasıl temizleniyor biraz? Bunun gibi yapmalıyım. Yine mi pislenmişsin? Allah aşkına çocuğum, sen benim başım bela mı olacaksın? Anne böcek!
Hı, tamam elleme.
Böcek var.
Tamam, bir şey olmaz.
Anne! Böcek var, ayakkabıların altına girdi.
Sen şaka yapıyorsun.
Isırır. Vallahi. Ay korktum.
Efendim kardeş.
Arkadaşlar.